Hepsini içeyim mi? Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. O zaman ne mi yapıyoruz? Gece üç challenge'lara devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte yine bir iksir deneyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer koca ayı ve maşa iksiri arkadaşlar. Yine uzun uğraşlarla Deep Web'in en alt katmanlarında bulduğum numaradaki gizemli satıcıdan arkadaşlar yine bir iksir aldım. Bu seferki iksir kabımızda böyle garip şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine, ama bunun sanki yarısı kullanılmış gibi arkadaşlar. Biraz kullanıldığı için temkinliyim. Acaba bunu ne için kullandılar ya da bunu sonradan mı eklediler? Bu şişe pis mi? Bu şişeyi tekrar tekrar mı kullanıyorlar? Onu da merak ediyorum ama sizler için deneyeceğim arkadaşlar. En son iksir içtiğimizde hatırlarsanız arkadaşlar çok değişik olaylar olmuştu. Sizlere söz vermiştim ama devam edeceğim diye, onun için bırakmak yok. Ama bu tarz videoların devamı için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bol bol yorum atmayı arkadaşlar. Seyyah Tayfa değilseniz de aramıza katılıp Seyyah Tayfa olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Video geldiğinde ilk siz haberdar olun diyorum. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar öncelikle şu koca ayı maşayı bir aramak istiyorum. Bakalım iksirini kullandığımda bana ne diyecek? Diyeceğim ki sizin iksirinizi buldum aga, sizin iksirinizi buldum. Deneyince neye dönüşeceğim? Önce onlardan öğrenmek istiyorum. Ulan var ya, aklımdaki o kötü düşünce aslında tahmin edebiliyorsunuz. Ulan maşaya dönüşsek ile koca ayıya dönüşürsek ya. Arkadaşlar ondan biraz korkuyorum ama olsun. Sizler için deneyeceğim, yapacağım. Şimdi kemerlerinizi bağlayın, geri yaslanın, çayınızı, çorbanızı, kahvenizi artık neyse arkadaşlar alın ve maceraya başlayalım. Ben öncelikle arkadaşlar şöyle numarasını bir arayayım. Bakalım bize ne diyecek maşa. Evet. Evet arkadaşlar açtım. Ulan inşallah açar. Çalıyor çalıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunların numarasına ulaşmak o kadar kolay değil. Büyük zorluklarla numaralarına ulaşıyoruz. Onun için bir like atmayı ve bir yorum atmayı unutmayın diyorum. Ve devam ediyoruz. Bakalım ulaşabilecek miyiz koca ayı ve maşaya? Açsana lan. Açmıyor. Ama açacak. O telefon açılacak aga. O telefon açılacak. Bu iksir sorulacak. Bak yarısını sen mi içtin maşa? He? Söyle. Yoksa o koca ayı mı içtin? Pis ağzıyla bunu içti bitirdim yoksa yarısını. Ulan su mu doldurdunuz lan içine yoksa? Çok da değişik bir kokusu var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Açmıyor. Neden açmıyor bilmiyorum.
Sonuna kadar arayacağım. Mutlaka ulaşmaya çalışacağım sizler için arkadaşlar. Bakalım. Evet. İlk denememiz başarısız arkadaşlar. Ama ben durur muyum? Kesinlikle durmam. Tekrardan arayacağım arkadaşlar. Ta ki ulaşana kadar. Hadi inşallah açar. Hadi inşallah açar. Hadi herkes yorumlara arkadaşlar maşa yazsın. Maşa yazan herkes güçlü bir seyyah tayfa örneğidir arkadaşlar. Hadi seyyah tayfanın gücünü göstermek istiyorsanız yorumları maşa yorumlarıyla boğun arkadaşlar. Her tarafa maşa yazın. Yalnız ben biraz gerildim. Havada sıcak. Terlemeye başladım. Alo alo. Sesim geliyor mu? Açsana şu telefonu artık. Telefonu aç. Telefonu aç. Telefonu aç. Açmıyor aga, açmıyor. Yoksa açmayacak mı lan? Arkadaşlar başka hangi iksirler deneyeyim? Ha? Ulan Slenderman iksiri hiç denemedik ya. Deneyelim mi? Ne dersiniz? Slenderman iksiri. İksiri. Açmadı bu arada. Arkadaşlar ben de merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Slenderman iksiri deneyelim mi? Yorumlara yazın. Hatta başka şey. Aga bunun ucu böyle garip. Bu niye böyle lan? Oo, çok tehlikeli bir iksir olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucuna şu şekilde bir şey takmışlar. Acaba çok fazla kullanılmaması için mi? Neyse birazdan deneyeceğim. Kokusu çok garip. Bak söyleyeyim, bugüne kadar birçok iksir denedik arkadaşlar. Bunun kokusu gerçekten ama gerçekten çok garip. Onun için biraz tırsmaya başladım. Bakın siz neye benzetiyorsunuz arkadaşlar? Su gibi ama değil arkadaşlar. Kokusu var çünkü. Suyun kokusu olmadığına göre bunun bir kokusu var. Acaba bu ne iksiri? Ben de sizler gibi arkadaşlar merak ediyorum. Birazdan öğreneceğiz. Birazdan öğreneceğiz. Ama son defada olsa ben o koca ayı ve maşayı arayacağım. İnşallah bu sefer açar. Açmazsa da artık bunu böyle lıkır lıkır kafaya dikip içeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok sizler için arkadaşlar. Telefon mu kapandı lan? Bu sefer de açmıyor. Arkadaşlar. Allah Allah. Bu sefer telefon çekmiyor galiba. Heh. Çalıyor çalıyor. Artık çalıyor. Hadi aç artık, aç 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 şu telefonu ya. Açsın mı? Aç artık şu telefonu. Oha! Arkadaşlar. Maşa telefonu açtı. Alo? Maşa, bu iksiri sen mi gönderdin bana? Ne?
Hemen iç, hemen iç. Yoksa Kötü şeyler olacak.
Sen mi gönderdin?
Mutlaka içmelisin o iksiri.
Tamam.
Benimle koca sana ediyorum.
Tamam, deneyeceğim. Deneyeceğim.
Mutlaka içmelisin.
Hepsini içeyim mi?
Hayır, sakın hepsini içme. Yoksa ben bile seni kurtaramam salak.
Tamam.
Hepsini içme.
Tamam, tamam.
İçme dedim.
Tamam. Tamam lütfen ama bana bir şey yapma, tamam mı? Bak bana bir şey yapma. Tamam, iksiri deneyeceğim. Tamam, kesinlikle iksiri deneyeceğim ama bana bir şey yapma. Arkadaşlar Maşa'nın şu sıfata baksana, niye bu böyle lan? Aga bu maşa çok garip görünüyor. Neyse ben kapatayım. Kapatayım lan şunu. Kapat. Kurtul şundan. Oh be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maşa cevapladı. Aslında büyük bir hata yaptık. Aramasaydık daha iyiydi. Tehdit eder gibi mutlaka iç dedi. Ben de artık içeceğim. Yalnız fazla içme dedi. Cozutma dedi yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle görünüyor mu kamerada, bir saniye. Evet şöyle. Evet. Evet. Aktı, göründü mü lan? Evet göründü. Göründü. Çok fazla da lan doldurduk lan kapağı. Neyse içeceğiz. Hmm, yemin ederim zehir gibi. Oh. Ne iğrenç bir şey lan. Oh. Arkadaşlar kesinlikle denemeyin. Bugüne kadar içtiğim iksirlerin içinden en kötü olanı. Çok kötü bir tadı var. Ne oluyor lan bana? Ya bana ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Oh. Oh. Arkadaşlar bayılmış kalmışım. Videoda muhtemelen çıkar ne oldu. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bir iksir denedik, başımıza kötü şeyler geldi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben daha fazla konuşamayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.